Kolay değil şu dünyada yaşamak. Nefes alıp vermek, rengarenk ve kusursuz bir tablonun orta yerinde. Etrafın çirkin, pislik, çamur ve batak ve yalan, dolan ve ihanetlerle yaşamak zor sanat. Kendini akıntıya bırakıp durulduğu yere kadar akmak kolay. Suların bir üstünde, bir altında. Zor olan dalgaların inadına akıntıya baş kaldırıp üstüne üstüne gitmek. Akıntıya karşı kürek çekmek zor. Başını kaldır gökyüzüne. Ellerini aç. Dua et. Yalvar, yakar. Hiç görmediğin bir güce. Sorma. Neden bu kocaman tablonun içinde sen küçücük bir noktasın? Neden okyanuslar büyük denizlerden? Neden bazı dağlar eteklerinde diğerlerinin? Gül neden güzelce kokar? Şahin neden düşmandır güvercine? Soru sormadan itaat etmek en kolayı. Dizi dizi beyninin bir yerinde sıralanıp biriken soruları sormak zor. Yalanı masal gibi dinlemek ya da söylemek en kolayı. Cesaret başa bela. Yalakalık en yüksek mertebe. Olmuşsa dünyada korkanın anası ağlamaz elbet. Korkmadan konuşmak, direnmek yalanı, zalime baş kaldırmak, hak sormak, hak aramak, isyan etmek zor.
Asiydi dağları memleketimin. Yoksuldu insanları ama onurluydu. Bir tencere içinde suyu kaynatıp içine erik ve ekmek doğrayıp yerdi. Kul hakkı yemezdi. Üç ölçek buğday alabilmek için ektiği tarlaya bir sene boyunca emek verir, sürer, eker, çapalar, sular, biçerdi. Ama asla dilenmezdi. Dilenmek kolay oldu şimdi. Bir çuval un için boyun eğmek kolay. Açlığa, yoksulluğa direnmek zor. Türküleri dinlemek kolay, söylemek zor. Şiirleri okumak güzel, yazmak zor. Sevgiliyi görmek güzel, ayrılmak zor. Unutmak tüm güzellikleri, yari, yarenleri, dostu, dostları, iyi ve güzel olan her şeyi unutmak. Unuttuğunun bile farkına varmıyorsun. O kadar kolay. Hatırlamak zor. Yarım ekmeği bölüşüp bir dal sigarayı birlikte içtiğin, sabahlara dek nöbet beklediğin, geceleri paylaştığın, düşmanın üstüne kol kola, sırt sırta verip yürüdüğün dost nerede? Bilmiyorsun, bilemiyorsun. İşte o kadar dostluğun, unuttun. Kolay unutmak, anıları yaşamak, onlardan güzellikler çıkarıp paylaşmak, ağlamak, sızlamak, derlenmek en kolay. Yaşamak zordu, yaşadın. Şimdi de zor olanı yapıyor, yaşıyorsun. Düşman her zamanki kadar çok. Arkanda, yanında, yörende. Sakın ola boş bulunma. Her an bir hain tarafından vurulabilirsin ansızın. Hiç ummadığın bir anda, ummadığın bir yandan, beklemediğin bir dostun eli sana tetik çeker bakarsın. Ya da daha kötüsü, bilemezsin kim, nereden saldırıyor. İhanet kolay. Beni vuranlar hep sırtımdan vurdu. Arkamdan konuşmak kolay. Gözümün içine baka baka yalan söylemek zor. Beni hep dostlarım vurdu. Bildiğin, tanıdığın düşmanla baş etmek kolay. Hain ise dost sandıkların vurulmak zor.
Kolaydır gelene geçene eğilmek, el öpmek, etek öpmek, itaat etmek ve sükût etmek kolay. Zor olan karşı durmaktır haksızlığa, bayrak açmaktır yalana, isyan etmektir namussuza, hayına. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın dersen hayatta, sana dokunduğunda yılanın başı bin olur. Doğru, sözünün eri olursan, amelinin arkasında durursan düşmanın çok olur. Ama arkanda anlatılacak bir hikayen olur.